Hayat ayrıntılarda saklıdır diyordum bakın. Yine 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 takıldı. Görmeyi bilmek önemli olan. Bu babamın arabası, kamyonet. Aynaya bir tane <laughs> Araneus yuva yapmış. Az önce bir sinek takıldı, onu aldığında fark ettim. Şurada. Şurada biraz önce yakaladığını yiyor. Onu da fark etmedi, geliyor. Geliyor şimdi, onu da fark edecek. Örümcek buraya ağ yapmış. Şunun altına saklanıyor. Yakalanan, <laughs> yakalananları avlıyor. Bak bak geldi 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 geldi. Bak bak bak. <laughs> Hayret bir şey ya. Amma yere tezgah açmış ya. Araneus.
Yiyor bunlar o şimdi.
Paketliyor tabii tabii tabii. Bak şimdi kaçar yukarı saklar kendini bak. Ya görüyor musun? Aynanın altına. Aynanın kapağının altına şey yapmış. Şimdi yine gelecek.
Ne yaptı o sineği orada?
He? Sinek paketledi, sardı. Bir tane yukarı çıkardı. Yiyor onu. Şimdi bir daha dolaşmaya gelir şimdi. <laughs> Bak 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 burada bak. Aynaya yuva yapmış. Aynanın alt kapağının altına da saklanır böyle. Ağda beklemez bu örümcek. Araneus'un tipik özelliği. Orada bir tanesini aldı yukarı taşıdı. Bunu yiyor şu anda. Işık vuruyor ya. Bak çıktı. Keyfe bak hayvanda ya. Amma yere tezgah açmış. <laughs> Işık diye sinekler de geliyor. Bak üçüncü sinek. Dört. Dördüncü sinek geldi. Bir sinek daha düştü. Yeni düşen. Ha burada. Şimdi bak bunu da paketler. Biraz kımıldasın. Sinekler ışığa konmaya geliyor. Yakalanıyor. İstesen ayarlayamazsın ya. Hadi kızım hadi kızım bak kaçıracaksın sinekleri. Paketle şunları. Rüzgarla sineklerin titreşimini karıştırıyor. Rüzgar diye fark edemedi. Rüzgar sandı.
O da şaşırdı bu kadar. <laughs> Sinek arka arkaya gelir mi diye. Ama o çok sağlammış, yakalanan kurtaramıyor kendini. Birkaç dakika içerisinde bir tane taşıdı, bir tane paketledi. İki tanesini de ağda duruyor. Gerçi birini ısırmış, öldürmüş. Üç tanesini halletmiş, bir tane yeni gelen. Şu anda ekranda olana da dokunmadı. Hadi. Kaçıracak şimdi onları. Sinek o kadar çabalıyor. Aa, artık ne kadar bak çelikten sağlammış biliyor musun bu ağlar? Vallahi. Ama o, o ebatlarda mesela örümcek ebatında şimdi senin bir ebata getirsen bundan örümcek ağlarından mermi geçirmeyen yelekler falan yap, yapmaya çalışıyorlar. Bak başka örümcek olsa gelir bütün yakalananları paketler önce. Bu yakaladığını yiyor. Aldı götürdü bir tanesini yiyor, diğerini paketledi bıraktı. Şu ikisine dokunmadı. Yeter diyor herhalde o kadar. Aç gözlü değil yani. <laughs>